Ne yapacaksın?
Kurabiye.
Ne yapacaksın? Duyamadım anneciğim.
Kurabiye.
Evet Beren şimdi kurabiye adam yapacak değil mi Beren?
Evet.
Hamurumuz gelsin. Takabilecek misin?
Galiba.
Takamıyorsun bence.
Bence de.
Yardımcı olayım mı? Görüyor musun anneciğim? Bunlardan hamurumuzla şekiller yapacağız. Evet. Ha, geldi. Tamam. Beren ne şekil yapalım sence buna biz?
Ben morla yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Morla bir kurabiye adam.
Hadi kurabiye adam yapacaksın.
Başka bir şey yapayım belki. Ne yapacaksın acaba?
Hadi bir şekil yap bakalım.
Aa, verdiler değil mi?
Daha yeni verdin sen?
Ben sadece bunu verdim arkadaşlar, verdi herhalde.
Hı? Hı, evet.
Nasıl şekil yapacağım ki?
Nasıl şekil yapacaksın? Yuvarlak şekil yapacaksın.
Yani
Evet yuvarlak yapabilirsin. Bak oradaki kardeşler nasıl yapıyor gördün mü? Yuvarlak şekil yapmışlar, bu şekil yapmışlar. Orada herkes pasta yapıyor. Biz de seninle beraber yapalım mı?
olur. Ben böyle bir tabak yaptım. Arkadaşlar bakın.
Biz kurabiye adamın kafasını yaptık değil mi?
Evet.
Şimdi gövdesini yapacağız Beren.
Ay evet.
Gövdeyi biraz böyle kare yapacaksın. Onun gibi yuvarlak yapma, tamam mı? Bak bu kafası. Kafasını güzel yaptık.
Bunu böyle yapalım bence gövdesini.
Gövdesi evet öyle yapalım. Sonra kollarını, kıyafetini mor yaparız. Vücudunu yapacağız şimdi, vücudunu.
Şimdi
Kare yapacağız.
birazcık daha alayım mı?
Al evet. Hı.
Şimdi yuvarlak yaptım. Bunu böyle bastıracağım.
Evet. Sonra şey yapacaksın. Kare yapacaksın, tamam mı? Kare. Gövdesi kare olacak. Sonra ayaklarını yapacağız. Biz tam bir kurabiye adam yapacağız.
Ağzı açık kurabiye adam oldu.
Evet sonra kurabiye adamımızı süsleyeceğiz, tamam mı? Şimdi biz gövdesini yapacağız Beren'le. Ben şimdi Beren'e yardım edeceğim. Şimdi gövdesini yaptık ya biz şöyle gövdesini.
Evet.
Tamam mı? Şu gövde. Şimdi sen buna kafası biraz kocaman oldu bizim kurabiye adamımızın arkadaşlar.
Evet, ellerimizi şöyle koyayım ya.
Şimdi ayaklarını yapacağız, ellerini yapacağız, tamam mı?
Ya şimdi kollarını mor mu yapsam?
Nasıl? Onu evet, gözlerini falan, o çok büyük oldu kolları. Biraz daha ince yapacaksın kollarını. Bacaklarını da yapacağız öyle incelikte, tamam mı? Şimdi kolunun bir tanesini yaptık. Birazdan diğer kolunu yapacağız. Aynen öyle anneciğim, böyle ince kolunu yap, tamam mı?
Tamam. Kol
Ama eşit olsun kolları, tamam mı? Kollarını eşit yapalım. Biz kurabiye adamımızın sağ bacağını ve sol elini yaptık değil mi Beren?
ayaklarını
Çok güzel oluyor. Birazdan biz onu süsleyeceğiz. Kaş göz yapacağız. Ona her şey yapacağız. Bakın kurabiyemizi şöyle çevireyim. Çok güzel oluyor.
Beren. Arkadaşlar bakın biz kurabiye adamımızı yaptık. Şimdi Beren'le beraber ona ne yapacağız Beren?
Gel.
Gözlerini mor yapacağız. Gözünü, ağzını, onların hepsini mor yapacağız, tamam mı? Kurabiye adamımız burada. Şöyle koyalım. Kurabiye adamımızı gördünüz mü? Çok güzel oluyor değil mi Beren? Hadi bir kurabiye adam, çok güzel bir kurabiye adam yapalım. Ay, çok büyük olmuş Beren o göz. Biraz onu çek anneciğim, tamam. Biraz daha küçük ve iyice elinde yuvarla Beren. Elinde iyice yuvarla anneciğim, iyice yuvarla elinde.
Yeterli.
Bakayım yuvarladın mı iyice anneciğim? Tamam, o gözü. Ondan bir tane daha şunun yanına yap, aynı işte olsun anneciğim. Onu koy, bir tane daha ondan yap, koyma. Tamam. Bakalım. Oo, bir tane daha yapıyoruz aynısını. Hadi anneciğim. Kurabiye adam. Bizim kurabiye adamımız da canlanır mı acaba Beren? Hani kadın kurabiye yapıyor da canlanıyor ya.
Evet.
Bizimki de canlanır mı acaba?
Yeter mi? Çok küçük olmadı mı?
O çok küçük oldu anneciğim. Onu biraz daha büyüt. Biraz daha oradaki mordan ekle. Onu şunu ekle Beren. Şunu eklersen tam olacak. Al anneciğim şunu ekle. Hı, hadi. Acaba nasıl pişecek? Evet biz kurabiye adam yapıyoruz değil mi anneciğim?
Şimdi bu kadar yeter mi?
Evet o biraz sanki bir de anneciğim birazcık al ondan. O da biraz büyük olmuş. Birazcık çok az al. Tamam şimdi tekrar onu yuvarla. Siz de beğendiniz mi bizim kurabiye adamımızı? Herkes çok beğendi. Beren değil mi? Yuvarladın mı hiç anneciğim? Hı, koy bakalım.
Öyle.
Evet çok güzel gözleri oldu kurabiye adamımızın. Şimdi burnunu ve ağzını yapacağız.
Birazcık şu.
Bakayım. Şöyle biraz.
Şimdi nasıl oldu?
Sence?
Güzel oldu.
Bence de güzel oldu.
Tamam, şimdi sıra bu.
Şimdi burnunu yapıyoruz anneciğim. Hadi bakalım.
Bunu bence böyle güzel oldu.
Hadi burnunu. Burun koyacağız anneciğim. Biraz uzun koyacağız. Burun koyacağız, tamam mı? Onu da iyice, iyice yuvarla anneciğim. İyice yuvarla yuvarla. Ay kurabiye adamımız çok güzel oldu. En güzel bizimki oldu. Duru. Dökül anneciğim, bir şey olmaz.
Bence yeter.
Dökülsün.
Anne bence yeter.
Çok güzelmiş olur mu?
Anne.
Çok güzel.
Bence yeter.
Evet anneciğim şimdi. Bakayım Beren bunu nasıl yaptın? Öyle değil anneciğim. Biraz daha uzunlamasına. Beren şunun gibi uzun yap anneciğim. Bakayım bakayım. Tamam. Öyle Beren tamam. Öyle biraz daha. Biraz daha şöyle bir dakika göstereceğim ben sana. Bak böyle.
Uy, öyle iğrenç oldu.
Şöyle burun olmasın mı?
Böyle kötü oldu.
Nasıl olsun burun peki?
Şöyle bak ben şöyle.
Ha, göster nasıl olsun.
Şöyle yaptık.
Bakayım. Ama öyle de göz gibi durur. Bunu biraz uzatman lazım anneciğim. Biraz uzatacağım bakayım. Çok uzattım. Biraz küçültelim. Tekrardan küçült yanlardan. Şimdi burnumuzu da koyuyoruz arkadaşlar. Bence burun güzel oldu Beren böyle.
Evet.
Biraz şöyle inceltirsek. Bakın çok güzel oldu. Nasıl güzel oldu değil mi anneciğim? Şimdi ne yapıyoruz? Beren şöyle mordan böyle küçük küçük düğmeler yap, tamam mı? Ya da onları süsleyerek yaparım. Ama yok, mordan yap anneciğim, sonra süsleyelim. Mordan küçük küçük düğmeler yapalım. Daha küçük Berencim, bak şöyle küçücük küçücük.
Annem böyle daha güzel.
Ama çok büyük değil mi? Bak şöyle.
Öyle çok küçük.
Kıyafetin küçük mü? Tamam, o zaman sen bak şöyle biraz daha büyük yap istersen. Bak gördün mü? Şöyle şöyle düğmelerini yapalım biz bunu. Hadi. Kurabiye adamın düğmelerini yapıyoruz. Kadın da yapıyordu ya anneciğim kurabiye adamın düğmelerini. Kurabiye adam sonra nasıl canlanıp kaçıp gidiyordu. Hadi yapalım, devam. Hadi Beren bir tane daha yuvarla Beren. Süslemeye geçeceğiz sonra. Bakın bunu da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Hadi Beren bir tane en aşağıya koy bitsin. Bakayım. Dur, o çok yakın oldu anneciğim. Çok yakın oldu. Şimdi süslemeye geçelim mi?
Olur. Hadi.
Şimdi süslemeye geçiyoruz arkadaşlar. Sırayla siyah koy anneciğim. Yanına koy biraz daha. Saçını yapalım. Evet. Hep siyah, aralarına da siyah koy. Hep siyah koy. Onlar saçları olsun, tamam mı anneciğim? Evet. Şimdi biz kurabiye adamımızın saçlarını bir sürü saç yapalım, tamam mı Beren? Saçlarımızı görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben her yerini süsleyeceğim. Kötü olana kadar değil.
Buraya yapma, oralara yapma anneciğim. Burası saç, burada saç olmaz. Saç yukarıda olur.
Bu tuz mu?
Anneciğim Hindistan cevizi. Kurabiye adamımızın saçları bitti. Sonra ne yap biliyor musun Beren? O kahverengilerden şuraya, kahverengilerden buraya düğme yap. Hepsinin üstüne birer tane kahverengi koy anneciğim.
Adını yazayım mı?
Hı, yazın.
Tamam.
Beren Kılıç.
Ben.
Tamam. Çok güzel olmuş Beren. Kahverengi bir tane daha ortasına koy. Diğerini de ortasına koy.
Aferin benim kızıma. Şimdi bunları nerede kullanalım sence?
Anne bunları sevmedim. Tadı kötü bunlar.
Bunları ellerine koymayalım mı şöyle ellerine?
Yok bunları almayalım. Bunlar da kötü.
O zaman ayakkabılarını siyah yap. Şu beyazlarını yapalım beyazla.
Onlar ki.
Beyazlı üstünü şöyle süsleyelim mi kurabiye adamımızın? Kurabiye adamımızı şöyle beyaz atabiliriz, üstünü süsleyebiliriz.
Gel tadına bakayım mı?
Bak anneciğim güzel. Kurabiye adam, kurabiye adam. Bizim kurabiye adamımız. Çok güzel.
Anne ben de.
Kurabiye adamımızın eline bir tane çiçek yapacağız. Kurabiye adam annesine çiçek veriyor olsun, tamam mı Beren?
Olur.
Ondan top yap bana annem, 5-6 tane yap bundan. Böyle böyle 5-6 tane hemen yap anneciğim. Ben de bir tane şundan yapayım. Kurabiye adam çok şanslı. Beren, kurabiye adam çiçeğini de yaptık ya Beren. Çiçeği etrafını bu süslerle yap. Ben çiçeği yiyeceğim çünkü. Buna süsler koy. Hadi üstüne süsler koy. Ben de kurabiye adamın şurada ayaklarını yapayım.
Ama sen yiyeceğini söz ver.
Tamam, ben yiyeceğim. Ayakkabılarını yaptık. Şimdi çiçekleri de yapacağız. Bizim çiçeğimizi. Bitti mi kurabiye adamın? Çiçeğini de yaptın mı?
Şundan diyeceğim.
Ondan yiyebilirsin. Hadi bunu götürüp verelim, tamam mı? Bu pişsin. Bunu da sonra beraber, onu ben vereyim Beren. Dur sen düşürürsün. Bunu pişince beraber yiyelim, tamam mı? Hadi. Kurabiye adamımızın son hali. Beren, kurabiyem pişmiş.
Verir misin?
Haliscan, Beren'in kurabiyesini gördün mü?
Anne şunu sen ye.
Anneciğim bir dakika dur, şuradaki şeyi yap. Gelin alalım şöyle kurabiyemizi. Bir dakika dur.
Hayır. Dur dur ay. Daha var mı?
Nasıl aşkım? Biz sabah yaptık. Bakın arkadaşlar, Beren'in kurabiyesi çok güzel olmuş.
Hadi yiyelim.
Gözleri, kıyafetleri. Evet, biz çok beğendik.
Yarın.
Gördün mü Haliscan?
Anne ben şuralarını yiyeceğim.
Nasıl olmuş Beren'in kurabiyesi?
Hadi. Ben tek ayaklarını mı yiyeceğim?
Baksanıza, papatyamızın bir tanesi düşmüş Beren.
Yok istediğin yeri yiyebilirsin.
Baksana, papatyamızın bir tanesi düşmüş.
Evet. Hadi gelin şimdi yiyelim.
Dur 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 dur. Gel şöyle koyalım. Bizim kurabiyemiz.
Ben yiyeceğim. Yiyeceğim.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Gördün mü Defne kurabiyemizi? Biz kurabiye adam yaptık.
Anne.